Merhaba arkadaşlar. Bu kolim 2 gün oldu geleli, açamamıştım. Bu ay siparişlerimizi parça parça verdim siparişlerimi. Çünkü her kargoda temizleme jellerini 3'er adet ve kolonyaları 2'şer adet sınırlıydı. Onun için parça parça verdim ki daha fazla sipariş verebileyim diye. El temizleme jelleri şöyle alalım ürün korumamızı. Bir tanesi 100 TL ve üzerine 3 TL'ye gelmişti. Onun için aldım. Şöyle çok güzel el temizleme jellerimiz. Bir siparişte 3 tane verebiliyoruz. Bunun kullanımını da göstereceğim az sonra. Bu da benim 275 TL'ye hediyemdi. Signo Jade erkek parfüm. Ben bunu tercih ettim. Seçenekliydi hediyelerimiz. Çok güzel. Kokusunu çok beğeniyorum ben. Eşim için aldım onu da. Bu da ben kendim için saç boyası. Bazı renkler indirimde ama bu ve TL puansız. Bu normal katalog fiyatıyla aldım ben. Bu rengi çok seviyorum. Kendim kullanıyorum. Boyalarımızda amonyak yok. Saç köklerimizi yakmıyor. Gözlerimizi yakmıyor. Yumuşacık zeytinyağı içeriğinde zeytinyağı var. Besleyici özelliği var. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum boyaları. Bunu da kendim için sipariş verdim. Çok güzel bir renk. Kahve. Bu da sepet altı ürünüydü. 100 TL ve üzerine bu kil maskemiz. Bu da çok güzel. Şöyle onu da bırakayım. Arkadaşlar bu da sos serumumuz. Çay ağacı. Bunun da antiseptik özelliği var. Bununla da mesela temizleme jeliniz yok ya da böyle kolonyanız yok diyelim. Bundan da mesela <clears throat> böyle bir herhangi bir spreyli bir kabınız varsa onu su doldurup 15 damla ekleyerek temizleme jeli ya da dezenfektan elde edebiliyorsunuz. Çok güzel. Bu ayrıca sivilcelere, yağlı ciltlere, uçuklara, diş eti problemlerine, aflara falan çok iyi geliyor. Mesela şampuanınıza 10 damla damlatarak saçlardaki egzemeye de çok iyi geliyor. Çok güzel bir ürünümüz. Dediğim gibi hani dezenfektan ya da kolonyanız yoksa herhangi bir böyle <clears throat> aparatı olan bir kabınıza 15 damla sıkarak kendiniz dezenfekte de elde edebiliyorsunuz. Ayrıca el sabunlarının içine de sıkarak da dezenfektanlı yapabilirsiniz elinizi. Onda da aynı 10 damla karıştırıyorsunuz sabuna. Bu da çok güzel bir ürünümüz. Kolonyalarımızda arkadaşlar böyle başında çantada taşımalı. Onu da şöyle deneyebiliriz. Bu şekilde dezenfektan yapabiliyorsunuz. %80 alkollü. Bunlar da sipariş. Ben kolimi açmadan önce, daha doğrusu kargodan gelir gelmez dezenfekte ettiğim için şu an dezenfekte etmeden açtım. Daha kapıdan girerken dezenfekte ettim çünkü 2 gündür bekliyordu. Evet arkadaşlar, ürünlerim bu kadar. Kolonyalarımız da %80 alkollü üretildi. Dezenfekte amaçlı ve çanta boylarında şöyle normal boyu 225, bunlar 115 miligram.
Çok güzel ürünlerimiz. Dediğim gibi siparişlerim şimdilik bu kadar. Bu ay parça parça verdim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.